Herkese tekrardan merhaba. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Bildiğiniz üzere bir Unity'de oyun yapma serim var benim. Ee, şu an bir iki D platform oyunu yapıyoruz. Videoları izlediyseniz, izlemediyseniz yukarıdaki bağlantıya tıklayarak, e, karta tıklayarak herhangi bir videosunu izleyebilirsiniz. Evet, bildiğiniz üzere böyle bir e, serideyim. Ama bazı arkadaşların, hatta çoğu kişinin yazılım kısmında, kodlama kısmında sıkıntı çektiğini gördüm programlama kısmında. Haklılar. Sonuçta hani Unity ile oyun yapmak istiyorsanız sonuçta bir C Sharp dilini bilmeniz lazım. Yani C Sharp dilini bilmeniz lazım dediğimde hani o kadar çok tecrübenize gerek yok. Tabi zamanla daha yüksek kaliteli, daha yüksek seviyede oyunlar yapmak istiyorsanız daha da daha gelişmiş seviyede e, C Sharp bilmeniz lazım. Kodlama bilginiz olması lazım. Ama şimdilik sadece temelini öğrendiğinizde gayet de hani platform oyunu olsun, ne bileyim başka bir oyun olsun, Flappy Bird gibi oyunlar olsun, Endless Runner oyunları olsun. Daha sonrasında F P S bir oyunu bile bile yapabilirsiniz. R P G oyunu bile yapabilirsiniz. Ee, nesne yönelimli programlamanın mantığını kavrarsanız, C Sharp'ın mantığını kavrarsanız programlamanın bir de. Bunları kavradığınızda zaten istediğiniz gibi bir oyun siz çıkartabilirsiniz. Ama dediğim gibi hani daha yüksek seviyelerde oyunlar çıkartmak istiyorsanız bu C Sharp bilginizi de geliş-, geliştirmeniz lazım ki sonuçta ee, nasıl diyeyim size, doğru orantılı bir gelişme var. Hani C Sharp bilginiz arttı, daha iyi oyunlar yapabilirsiniz. E tabii herkes C Sharp bilgisi çok iyi olan da çok iyi oyun yapacak diye bir şey yok. Tamamen Unity kullanmanızla da alakalı, Unity bilginizle de alakalı. Her neyse, ben ilk önce şu an programlamanın temelini anlatmak istiyorum size. Programlamanın temeli nedir? Biz bildiğiniz üzere e, bir text açalım mesela. Mouse nerede? Aynen şurada. Ben buraya yazıyorum ki, mesela yazıyorum console nokta writeLine en basitinden merhaba. Ben bunu yazdım değil mi şimdi? Bu bilgisayar bunu nasıl algılıyor? Hani ben bunu yazıyorum, bilgisayar direkt bunu böyle mi algılıyor? Hani bu bana böyle yazdı, console nokta writeLine yazdı, ben bunu mu algıladım diyor. Hayır, öyle bir şey demiyor tabii ki de. Bilgisayarın anladığı şey bir ve sıfır. Bilgisayar bir ve sıfırdan anlar. bir ve sıfır bitlerinden anlar. Yani ya var ya yok. Bu da nasıl oluyor derseniz, ben bir kod yazdım diyelim. Benim bir kod e, dosya şeyim var. Kod kaynak dosyam var. Örneğin mesela C dilinde yazdım bir tane kod. Nokta C diye bir şey var. Kod nokta C. Bu ilk önce bir a, derleyici sayesinde assembly diline çevriliyor. Assembly. Bu dile çevriliyor. Bu dile çevrildikten sonra da buradan da makine diline, yani bilgisayarın anladığı bir ve sıfırlara çevriliyor. Yani ben buraya elli bin satır kod yazdım mesela, burada baya böyle bir sıfır, bir sıfır, bir sıfır vesaire vesaire gidiyor bu.
Programlama mantığı kısaca bu yani. Benim yazdığım bir şeyi bir ara program sayesinde derleniyor. Assembly diline çevriliyor. Oradan da bilgisayar diline çevrilip e, bir ve sıfırlar haline getiriliyor ki bilgisayar da bunu anlayabiliyor, algılayabiliyor, bana ne demek istediğini anlattırabiliyor. Ekrana mesela merhaba dünya yazdırıyor ya da merhaba yazdık ya az önce, mesela onu yazdırıyor. Bakın bunu yazdım. Burada aslında arkada bir ve sıfırlar çalışıyor. Tamamen buna dayalı bir şey. Daha ileri seviye, yani bunun daha ileri şeyleri de var. Onları anlatmak istemiyorum. Kafanızı karıştırmak istemiyorum. Şimdi Visual Studio kurduğunuzu varsayıyorum. Kurmadıysanız Visual Studio Community versiyonunu indirirseniz ücretsiz zaten. Ücretsiz olarak kullanabilirsiniz. Böyle bir ekran açıldı, açılacak. Sonra yeni bir proje oluştur diyelim. Evet, buradan konsol uygulamasını seçelim. Biz konsol uygulaması yapacağız. Windows Form App yapmayacağız. Konsol uygulaması Net, .NET Core. Sizde yoksa .NET Core, Net Framework'ü de seçebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Sadece bu Linux, macOS'ta da çalışabilmesini sağlıyor. Normalde sadece Net Framework Windows üzerinde çalışabiliyor. .NET Core sayesinde. Bu .NET Core yeni geldi zaten. Ee, birkaç sene önce benim hatırladığım kadarıyla yoktu. Yeni gelmiş bir şey. Şeyde de çalışabilirsin. Linux, macOS'ta hiç sıkıntı olmaz. Şimdi sonraki diyoruz. Sonra diyoruz ki C Sharp ders proje adımızı giriyoruz. C Sharp ders bir diyelim. Hemen oluştur diyelim. Az önce kısmı hızlıca atladım çünkü hani buraların artık yapabileceğinizi düşünüyorum. Hani o kadar zor bir şeyler değil. Programı kurmak, bir şey kurmak. Sene olmuş iki bin yirmi zaten. Hani çok kuramıyorsanız onu da söyleyin. Onun için de bir video çekerim. Hani sıkıntı yok ama basit şeyler yine yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Her neyse. Şimdi programımızı açtığımızda, e, şeyimizi, yeni projemizi oluşturduğumuzda direkt karşımıza şöyle bir ekran çıkıyor. C Sharp, e, e, Visual Studio, pardon, C Sharp değil. Visual Studio bizim için bu bir I D E, Visual Studio bir I D E, yani Integrated Development Environment demek. İşte geliştirme ortamı gibi düşünebilirsiniz. Bu geliştirme ortamı sayesinde biz kodumuzu yazıp böyle bir text editörü sayesinde, hem IntelliSense desteği sayesinde, yani mesela ben bir hata yaptığımda hatamın ne olduğunu gösterecek. Sonra mesela bir şeyi yazacağım ya, mesela ne bileyim console nokta writeLine yazacağım, onu hemen tamamlıyor bu IntelliSense sayesinde. I D E'ler çok yararlı şeylerdir. I D E ya da bir text editörü kullanmanızı tavsiye ederim. Not, bunu Notepad'den de yazabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz ama Notepad'de şey olacak, not defterinde. IntelliSense desteği yok. Herhangi bir destek yok. Biz hata alsak bile <laughs> göremeyeceğiz. Ondan sonra ondan sonra gelip e, onu derlememiz lazım bir derleyiciyle. Uğraştırıcı şeyler. I D E'ler bunların hepsini tek de yapıyor.
Ee, şimdi ilk önce ben e, syntax'ini anlatacağım. Yani e, söz dizimini anlatacağım. Yazım, yazım şeklini. Hani kod, bu C Sharp'ta kod nasıl yazılır? Hani nelere dikkat etmemiz lazım? Mesela Python'da syntax'i nasıl? Bir şey yazıyorum. Nokta virgül koymamı vesaire gerek yok. Başka bir satıra geçiyorum. Tab'leri kullanıyorum. Yani boşluklar bırakıyorum. Mesela Python'un e, şeyi öyle. Syntax'i. C Sharp'ta nasıl bu? C Sharp'ta bakın. En başta using system demiş. Bu using system dediği şey namespace. Namespace'ler aslında kodları organize etmek için kullanılan bir şey. Benim e, name C Sharp ders bir adına bir namespace'im var. Ben gidip mesela ben başka bir program açtım diyelim. Ben buraya birkaç class ve metot yazmışım. Başka bir proje açtım. Ben buraya kendi namespace'imi ekleyebilirim. Using C Sharp ders bir dersem ben kendi şeyimi kullanabilirim burada. Ee, zaten bu namespace olman gerek değil diyor. Atıyorum mesela sizin ne diyelim matematik diye bir namespace yaptınız siz. Bu namespace'i kullanabilirsiniz projenize eklerseniz. Bunlar ileride daha detaylı göreceğimiz şeyler. Her neyse. Bakın ben e, using system dedikten sonra noktalı virgül koymuşum. Console nokta writeLine e, dediğimde de noktalı virgül koymuşum. Bu demek oluyor ki burada işim bitti benim. Başka bir satıra geç artık. Bundan sonraki kodu oku demek. Buradaki kodum bitti. Bu kodu yazdım ben. Bundan sonra gelen kodu oku demek. Mesela ben buraya noktalı virgül koymadım diyelim. Bu program hata verir. Bakın gördüğünüz gibi hata verdi. Bir şey yazdırmıyor. Ve gördüğünüz gibi namespace'te süslü parantez kullanmışım. Bu namespace e, bunları kapsıyor demek. Bu süslü parantezleri kullanmam gerek demek. Class'ta da aynı şekilde, bir, herhangi bir metot tanımladığımızda da aynı şekilde bakın süslü parantezler var. Kısaca e, Visual, e, şeyin C Sharp'ın syntax'i böyle yani. Ben bir kod yazıyorum. Böyle bir kod yazdım mesela. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar yazdım mesela. Bunun e, bittiğini ben anlatmam için bilgisayara buraya bir noktalı virgül koymam lazım. Ki karışıklık olmasın. Bunları yapmazsam kodun nerede bittiğini anlayamıyor bu sefer. Ve de gördüğünüz üzere namespace'i mesela ben e, şeyde parantezle değil de süslü parantezle açıp kapamışım. Bu süslü parantezle açıp kapadığım şeyler benim bir içerisinde kod bloğu barındıracağım anlamına geliyor. Örneğin class program e, mesela program class'ımızda da gene bir süslü parantez açıp kapatmışım. De- demek oluyor ki bu ben burada farklı farklı metotlar yazacağım. Farklı farklı kod blokları kullanacağım. Kod bloğu dediğimde tek satırdan oluşmayacak yani bayağı bir uzun satırlar halinde olacak e, kodlar demektir bu. Mesela static void main'de de aynı şekilde. Parantez değil, süslü parantezle açıp kapatmamız lazım. Mesela buradaki parantez ne işe yarıyor? Buradaki parantez bunun şeylerini almasını sağlıyor. Parametrelerini almasını sağlıyor. Ama süslü parantez bunun bir kod bloğu belirttiğini şey farz ediyor. Mesela if Ben buraya bir koşul yazdım. Bu koşul gerçekleştiğinde benim bu if'i şimdilik anlatmıyorum. Kafanız karışmasın, sadece ne demek olduğunu anlasın. If dedim. Böyle bir kod bloğu gerçekleşecek diyorum ben burada. Bu gerçekleşirse. Ya da mesela diyelim ki ben yeni bir metot oluşturdum. Void topla. Topla diye bir metot oluşturdum. Bu topla metodunun içinde hangi kodlar olacak? Hangi kod blokları, hangi kodlar olması lazım? Kaç satır kod var? Bunu belirtmek için süslü parantez açıp kapatmamız lazım. Kısaca anlattığım gibi syntax bizim söz dizimiz. Kodlarımızı nasıl yazacağımızı e, anlatan bir şey. Syntax olayını geçtikten sonra yine syntax'in içinde olan bir şey komut satırları. Komut satırları nedir? Bakın bunu buradan kaldırayım mesela noktalı virgülü. Ben bunun başına çift slash koyarsam tek satır, tek satırlık bir komut, tek satırlık bir açıklama yapmak istiyorsanız, comments yani yorum yapmak istiyorsanız, açıklama yapmak istiyorsanız bu çift slash'ı kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu an çift slash kullandım ve burası yemyeşil oldu. Bu diyor ki bilgisayar ben burayı algılamayacağım. E, derlerken ben burayı algılamayacağım. Burası yok. Benim gözümde yok diyor. Ben böyle bir kod satırı görmüyorum diyor. Sadece bu açıklamak için. Hani başka mesela projenizi paylaştığınız diyelim GitHub'tan birilerinin ya da yaptığınız bir şeyi e, uzun bir ara geçti mesela bir projenize bakmak istiyorsanız, hani yeni bir özellik eklemek istiyorsanız, yeni bir şeyler eklemek istiyorsunuz projenize. Ama nerede ne yaptığınızı tam olarak hatırlayamıyorsunuz. İşte komut satırları burada çok işe yarıyor. Ben diyelim ki mesela burada burada ekrana yazı yazdırdım. Tabii bu basit bir şey. Bunun daha çok hani gelişmiş şeyler olduğunda kafanız karışmaması için bu komut satırlarını kullanabilirsiniz. Dediğim gibi buraya herhangi yazdığınız herhangi bir şey hiçbir şey algılanmıyor. Bu e, ne assembly diline çevriliyor ne makine diline çevriliyor, hiçbir şey çevrilmiyor. Bunlar derlenirken otomatik olarak siliniyor bilgisayar e, derleyici sayesinde. Daha sonrasında tekli hani tek satırlı bir kod değil de mesela uzun bir satır, bayağı bir uzun kod yazdınız diyelim. Şöyle atalım, abartalım. Şöyle saçmaladık saçmalayayım ki. Şimdi iki saat yazmakla uğraşmayayım. Diyelim böyle uzun bir satır kod yazdınız. Şuraya bir şeyler yazdınız vesaire. Sonra bu e, kod çalışmadı diyelim sizin için. Hani hoşunuza gitmedi ya da ne bileyim tam düzgün yazamadınız. Bunu kapatıp yeni bir kod e, sonrasında kullanmak için saklamanız gerekiyor mesela. Hani silmek istemiyorsunuz, gidip not defterine kaydetmek istemiyorsunuz. Böyle bir slash açıp bir yıldız koyup bir de tekrar yıldız koyup slash kap e, kapatırsanız slash'ı, bunun bittiği yere kadar bunu satır e, şey komut olarak değil şey olarak algılar. Kod olarak değil de açıklama satırı olarak algılar. Kısaca açıklama satırları da bunlar da böyle. Şimdi sizden isteyeceğim şey, ben böyle her video sonunda size bir e, ödev gibi bir şey vereceğim. Şimdi sizden isteyeceğim şey, Visual Studio'yu kurun. Açın bir. Şu dediğim şeylere bir göz gezdirin. Daha sonrasında ise ilk satırı zaten console nokta writeLine e, hello world yazıyor burada. O satırı bir komut satırı yapın. Sonra şuradan F beş tuşuna, e, F beş tuşuna, F beş tuşuna ya da şuraya tıklayarak programınızı bir çalıştırın, bir neler olacak bir görün. Mesela ben şu an programı çalıştırdım. Hiçbir şey olmadı, direkt kapandı. Ama şunu şöyle yapıp çalıştırırsam, bir de sona console nokta readkey ekleyeyim ki kapanmasın. Bunları daha sonra anlatacağım. Yoksa otomatik olarak program kapanacak. Herhangi bir dönüş tipi falan vermediğimiz için direkt kapanacak. Herhangi bir şey beklemiyor bizden. Açıldığı gibi kapanacak. Bakın merhaba arkadaşlar yazdı. Bir de komut satırını, bunu komut haline getirelim. Komut satırı haline getirelim. Komut satırı diyorum, açıklama <laughs> satırı haline getirelim. Bakalım şimdi ne olacak. Gördüğünüz gibi bilgisi, şey, komut satırı benden bir tuş basmamı bekleyene kadar kapanmıyor. Bastım, kapandı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dediğim gibi bu verdiğim ödevdir, görevdir, herhangi bir şey ne dersiniz deyin, onu bir yapın. Bakın neler oluyor, bir anlayın, kavrayın ne olduğunu.